Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cody. Bugün sizlerle birlikte Hayabusa Global bir yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. X P'ye Vexana aldık. <laughs> Bakalım neler olacak, neler göreceğiz bu maçta. Pikimiz fena değil. Vexana dışında. Global yirmi altıyım. yirmi beştim de tag verilirken bir sıra düşürdüler beni. Sağlık olsun. O ara işim vardı. Kasamadım.
Welcome to Mobile Legends!
Bakalım bakalım
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
neler yapacağız.
Smash them!
Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
All troops deployed!
Şimdiden teşekkür ederim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ümit ediyorum ki kazanırız. Oyun sesi bir tık fazla. Oo. Bunlar ne böyle? Beyaz kız. O bende kaldı, güzel. Hemen flash değil. Yine iki ile güzel. Harika bir başlangıç. Bir an red bende <laughs> kalmadı sandım ama güzel oldu. Şunu da alalım hemen. Burada ne oluyormuş? Dönelim. İnterneti gitti sanırım. Kanka bu ölür ya. Onu da ben alsaydım. Kanka vurmayacaktın işte onu. Vurmayacaktın onu. Ha, vurdu. O aldı onu. Olsun. Alta bir gank atalım. Ölmüyor kanka o. Bu Ryota yine ölür aslında. Tamam, güzel. İyi satıyor aslında. Anlamadım, o özgüven nereden geliyor? Yani daha C C'si bile gelmemişken öyle bir baskı. Anlamadım. Neyse.
Ally has been slain.
Şu solo kill'iydi lan.
I'm low on H P. An enemy has been slain.
Bakalım o Ryota bir daha ölür.
闇の中に光を追い求め、悪の中から善を救い出す。
Ryota flash. <clears throat> Yine flash'ını aldık. Üstüne kestik Word. O red'i bir kere bastı. <laughs> Hayatı kaydı adamın ya. sıfır dört gidiyor.
悪を裁くためここにいる。
Bunu alsınlar. Onunla ilgilenmiyorum. Elemanı düşürelim. Burada mı?
命の前では誰もが平等だ。
Daha doğrusu oynar mı? Gene ölür lan.
私は悪を裁くためここにいる。
Şunu alalım. Bizimkiler bir tık öldü sanki. Ultisi var mı ki onun? Varmış. Tamam, onu kesip çıktım. Güzel.
迷った時は人形が
Beni basma ya. Lütfen basmayın beni ya. Çok sinir bozucusunuz. Bak bak. Görecek misin kanka bunu?
私はこの刀の崇高 な精神 性を求めている。
Çok güzel aldım onu. O da ölürdü. Yok beyler. Hani
Battle spell on C D. Enemy battle spell on C D. An enemy has been slain.
güzel.
何のために戦うべきかを。
Shut down. An ally has slain the turtle.
Kanka alsan ne olacak yani ona hani. Gören biri yok ki.
光を追い求め、悪の中から善を救い出す。
Eleman kule altında bekliyor öyle. Tipine bak, ikiniz de öleceksiniz. Aşı. Onda kalmadım ki.
Your team destroyed a turret.
Neyse midi açtık, güzel. Şunu da deneyeyim. Hmm, tek atıyor lan.
心の闇を
Oo, da ulti attı.
私は例外ではない。
Kanka oha. üç K vurdu. <laughs> Nasıl vurabiliyor oğlum?
Our turret has been destroyed.
üç K ne demek? Ne çıkmıştı? altı kilo varmış elemanın. Daha kitabı var sadece.
Our turret has been destroyed.
Sıkıntılı bunlar ya.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Enemy has been slain.
Bu da herkese flame atıyor. Şunu susturalım, hiç gerek yok. Uğraşmayacağım onunla. Hiç uğraşmayalım onunla, hiç gerek yok. Bizimki öldü yine.
An enemy has been slain. Launch attack.
Turtle mı alsak, ona mı girsek? Girelim hadi ya.
悪と闇は我が覚悟
Ölmüyorlar ki. Demeyeceğim ya hiçbiri.
確たる決意。この鎧よりも悲しい。
Ya! Oğlum o kadar hızlı nasıl ultin dönebiliyor? Ne bozuk çarsın sen ya. Sen ne bozuk bir çarsın ya.
Our turret is under attack.
Sen gerçekten çok bozuk bir çarsın ya. Turtle'a vuruyorlar kanka.
戦わずして勝つことだって可能だ。
Bak aldım onu.
Launch attack.
Güzel.
Our turret has been destroyed.
Şunu alayım da.
Your team destroyed a turret.
Kanka ölüyorsunuz. Ne gerek var oraya ya?
Slain an enemy. Ally has been slain.
Kimi yok. Eksiyiz o fight'ta.
Launch attack.
Ya flash.
Okay.
Slain an enemy.
Tam bunu o alsın.
Three. An enemy has been slain.
Flash atıyor, bozuyor beni ya.
Our turret is under attack.
Tam bunu aldık. Bunun nesi var? Flash'ı var. Dur bakayım var mı?
悪と闇は我が刀の利となる。
Varmış. Flash'ını aldık. Güzel. Sıkıntı yok. Benim ultim otuz saniyeye dönüyor. Onun flash'ı iki dakikaya dönüyor. Her türlü word.
私は常に自分に問う。何のために戦うべきか。命の前では誰もが平等だ。
Enemy has been ally has been slain.
Kanka Lord. Kanka Lord. Kanka Lord. Gelen hiç zorlamaya gerek yok. İkisini kesmişiz. Daha fazla zorlamayalım. Lord.
Destroy the turret.
Güzel.
An ally has slain Lord.
Blue'suna gelir mi acaba?
迷った時は忍道が道を示してくれる。
Gelmez ya. Gel lan sana. Tamam güzel. Ultimi de harcamadım oraya.
Killing spree.
Ultimi şimdi Cloud'a atsam. Bakalım bir de sonra kurtaracak mı? Kurtarmadı beyler.
Team destroyed a turret.
Ve bu oyun bitebilir. Hatta bitti. Ellerine sağlık. <clears throat> Güzel oyundu. Çok da fazla zorlanmadık. İyi oldu yani. Bakalım bakalım. Global yirmi dörde çıkmışız. Harika. Şöyle sıralamayı da göstereyim. sekiz bin yüz kırk bir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok'ta her gün yayın açıyorum. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.